Çameli Belediyesi'nden fidan talebinde bulunarak hak talebinde bulunan çiftçilere ceviz fidanlarının dağıtımı gerçekleşti. Fidan dağıtımında konuşan Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, belediyemiz tarafından tarımsal kalkınmaya büyük önem verirken ceviz yetiştiriciliğini destekliyoruz. Milli ekonominin temeli de tarım ve bizler de bu doğrultuda Çameli Belediyesi olarak desteğimizi sunuyoruz dedi.
Aşılayıp aşılı bir şekilde sizlere dağıtmaktı. Yani projedeki başlangıçta hedefimiz buydu. Şimdi burada 5000 tane çör var. Tabii aşı zamanı geldiğinde özellikle yerli aşılar tutturmakta zorlandık. 2 yıl üst üste uğraştık. Allah kadın gayrı rahmet eylesin. Kepir'den Zekeriya abimiz vardı. O bize çok çok yardımcı oldu.
14.500 dekar arazide 1000 üreticiyle ceviz üretimi yapılan Çameli'nde 2000 ton ceviz üretildiğine de dikkat çeken Başkan Arslan, 5 yıl sonra 100 milyon lira gelir hedeflediklerini belirtti. Çameli Belediyesi, Çameli Ziraat Odası ve Çameli İlçe Tarım Müdürlüğümüzle örnek olacak birçok önemli çalışmaya imza attık. Ayrıca Denizli Büyükşehir Belediye'miz de bu konuda tarıma olan desteğini aralıksız sürdürüyor dedi. İlçe genelinde halkın geçim kaynağının tarım ve hayvancılık olduğuna dikkat çeken Başkan Arslan, 2014 yılından bu zamana kadar ilçe genelinde 200 bin ceviz fidanının üreticilere dağıtımı gerçekleşti. Tarımın geliştirilmesi ve meyve yetiştiriciliği konusunda belediye olarak çiftçilerimize gereken desteği belediye olarak sağlamaktayız. İnşallah çiftçilerimize dağıtımı yapılan ve toprakla buluşacak olan ceviz fidanlarının bereket getirmesini, güzel mahsullere, güzel kazançlara vesile olmasını diliyorum, dedi.